Günaydın sevgili öğrenciler. Bugün sıvıları ölçme ile ilgili çalışmalarımız olacak. Biliyorsunuz işte ağırlıkları ölçmek için kilogramı kullanırken sıvıları ölçmek için de günümüzde güncel olan bir birim litreyi kullanmaktayız. Litre kısaca L sembolü ile gösterilir. Litreden daha az sıvı miktarını ölçmek için de litrenin binde biri olan mililitreyi kullanırız sevgili öğrenciler. Şimdi burada ağırlık ölçülerinde birimler arasındaki kat 1000 idi. Uzunluk ölçülerinde 100, sıvıları ölçmede ise yine her birim arasında 1000 kat bulunmakta sevgili öğrenciler. Yani birbirine çevirmeler yaparken aynı ağırlık ölçüleri gibi 1000 kat her iki birim arasında çeviriyi hesap ederken ne yapmamız lazım? 1000 ile çarpmamız veya 1000'e bölmemizle sonuçları elde etmiş olacağız. Aşağıdaki sıvılardan litre ile ölçülebilecek olanların altına litre, mililitre ile ölçülebilecek olanların altına mililitre yazalım demiş sorumuz. Dikkat ederseniz bu bir galon. Galonu ne ile ölçeriz? Litre ile ölçeriz sevgili öğrenciler. Bu kutunun içerisindekini mililitre, meyve sularını litre, zeytinyağını litre ve çay bardağını mililitre ile ne yaparız? Ölçeriz. Daha sonra aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi yazalım demiş. Bir bardak suyu ölçmek için mililitreyi kullanırız. Doğru mu yanlış mı dersek doğru diyoruz sevgili öğrenciler. Su damacanalarının içindeki suyu ölçmek için de litreyi kullanıyoruz. Biliyorsunuz hepimizin evinde mutlaka bir su damacanası bulunuyor ve o damacananın içerisindeki suyu litre ile ölçüyoruz. O da doğru sevgili öğrenciler. Litre ve mililitre ile cisimlerin hacimlerini de ölçebiliriz. O da nedir sevgili öğrenciler?
Doğrudur. Mililitreden daha az olan sıvıların ölçümü için litreyi kullanırız. Mililitreden daha az olan sıvıların ölçümünü litre ile kullanmamız mümkün değil. Bu bir ifade yanlış. Litreyi mililitreden daha az sıvıları ölçmek için kullanırız. Bu ifade de yanlış. Mililitre zamanı ölçmek için kullanılan birimdir. Yanlış. Zaman ölçmek için neyi kullanıyorduk? Saati kullanıyorduk değil mi sevgili öğrenciler? Daha sonraki bölümümüzde litre ile mililitre arasındaki dönüşümler dedik. Küçük miktardaki sıvıların ölçümünü mililitre ile yapmaktayız. Büyük ölçümleri ise ne yapıyoruz? Litre ile yapıyoruz. Yani mililitreler bir araya gelerek litreyi oluşturur ve 1000 mililitre 1 litreye tekabül eder. Bir başka deyişle nedir? 1000 mililitre eşittir 1 litre şeklinde göstermiş oluruz. Şimdi burada çevirmeler yapacağız. Birimler arasında çevirmeler yapacağız birazdan. 1 litre 1000 mililitre ya da 1 litre eşittir 1000 mililitredir. Yani şu gördüğünüz şişenin içerisinde 1 litre var. O da 1000 mililitreye eşittir sevgili öğrenciler. Yarım litre ise 500 mililitredir. Demek ki yarım litre 500 mililitre yaparsa 1 litreye tamamlamak için 2 tane 500 mililitreyi kullanmamız gerekecek. Çeyrek litre 250 mililitre eşittir. 1 litre 4 tane çeyrek litreye eşittir. Ne yapıyoruz? 1 çeyrek litre 250 mililitre olduğuna göre 4 tane çeyrek litre 1 litreye eşittir diyoruz sevgili öğrenciler. Zaten şu şekiller bize 1 litrenin içerisinde kaç tane yarım litre, kaç tane çeyrek litre olduğunu göstermekte. Çeyrek litre her zaman 250 mililitreye eşittir. Yarım litre de 500 mililitreye eşittir diyoruz. Şimdi aşağıdaki kutuların içerisinde yazılması gereken sayıları bulup yazalım diyoruz. 1 litrenin içerisinde kaç tane 200 mililitre olduğu bizden isteniyor. Sevgili öğrenciler, ne yapmamız gerekiyor? 1 litreye kaç tane 250 mililitre ediyor dediği zaman 200 mililitreyi ne yapıyoruz? 5 ile çarparak 5 kere 2 10 mililitre, 1000 mililitre elde ediyoruz. Yani 1 litre 5 tane 200 mililitreden oluşmakta.
1 litrenin içerisinde kaç tane 20 mililitre var diye bize soruluyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bunu sevgili öğrenciler 1000 litreyi ne yapmamız gerekiyor? 20'ye bölmemiz gerekiyor. 10'un içerisinde yok, 100'ün içerisinde 5 kere var. 5 kere 0, 0, 5 kere 2, 10, 0, 0, 0. Şuradaki 0'da ne yapıyoruz? Aşağı indirip buraya alıyoruz. 50 tane 20 mililitreden oluşmaktaymış. 1000 mililitre eşittir bir tane 1 litreye eşit sevgili öğrenciler. 1 litrenin içerisinde kaç tane 100 mililitre var? Ne yapıyorduk? 1 litre 1000 mililitre olduğu için 1000 mililitre olduğu için 100'e bölüyorduk. 100'ün içerisinde 100 bir kere var. 1 kere 100, 100, 0, 0, 0. Şu 0'ı da şuraya koyduk. 10 tane 100 mililitreden oluşmakta. 1 litre 10 tane 100 mililitreden oluşmakta. 1 litrenin içerisinde kaç tane yani mililitrenin olduğunu bize veriyor. Çeyrek, 4 tane çeyrek olduğuna göre burası 250 mililitreye eşit oluyor sevgili öğrenciler. 3000 mililitrenin içerisinde o da neye eşit? 3 tane 1 litreye eşit. 1 litrenin içerisinde kaç tane 50 mililitre var? Ona da bakalım. 1 litre 1000 mililitre olduğuna göre kaç tane 50 mililitre olduğunu bulmak için 10'da yok, yüzde 2 tane 0, 10, 0, 0, 0. Şuradaki 0 şuraya şey yapıyoruz, getiriyoruz. 20 tane 50 mililitre. 1 litrenin içerisinde 2 tane 500 mililitre. 10.000 mililitrenin içerisinde 10 tane 1 litre bulunmakta sevgili öğrenciler. Şimdi dikkat ederseniz burada sevgili öğrenciler 1 litreden 1 litre verildiği zaman eşitliğin diğer tarafında kaç tane 20 mililitre olduğunu bulmak için 1 litre önce 1000'e şeye çevirdik, mililitreye çevirdik ve onu 20'ye bölerek 50 tane 20 mililitre olduğunu bulduk.
Yine 1 litrenin içerisinde kaç tane 200 mililitre olduğunu bulmak için ne yaptık? 1 litreyi mililitreye çevirdik. Daha sonra 200'e bölerek 5 rakamını elde ettik. 1 litrenin içerisinde kaç tane 100 mililitre olduğunu bulmak içinse 1 litreyi mililitreye çevirerek 1000 mililitre elde ettik. 1000 mililitreyi de 100'e bölerek 10 tane 100 mililitre olduğunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi aşağıdaki dönüşümleri yapalım diye karşımıza bir soru grubu çıktı. 2 litrenin içerisinde kaç tane mililitre var? 2000 tane mililitreye eşit. 2 litre eşittir 2000 mililitre. 6 litre eşittir 6000 mililitre. 10 litre eşittir 10.000 mililitre. 21 litre eşittir 21.000 mililitre. 34 litre eşittir 34.000 mililitreye eşittir sevgili öğrenciler. Buradan devam ediyoruz. 28 litre 28.000 mililitre. 44 litre 44.000 mililitre. 50 litre 50.000 mililitre. 62 litre 62.000 mililitre. 96 litre 96.000 mililitreye eşit. Bakın hepsinin ortak paydası, dikkat ederseniz hep 1000 ile çarpılarak elde edilen rakamlar sevgili öğrenciler. İşte 34'ü 1000 ile, 96'yı 1000 ile, 44'ü 1000 ile çarparak ne yaptık? Mililitre olarak litrelerin karşılığını bulduk. Devam edecek olursak 105 litre 105.000 mililitre, 180 litre 180.000 mililitre, 243 litre 243.000 mililitre, 229 litre 229.000 mililitre ve 321 litre 321.000 mililitreye eşit. 405 litre 405.000 mililitre, 581 litre 581.000 mililitre, 320 litre 320.000 mililitre, 720 litre 720.000 mililitre, 524 litre 524.000 mililitreye eşit oluyor. Şimdi verilenlere baktığımız zaman litre verilmiş, mililitre istenmiş. Ne yaptık? Kaç litre ise o litreyi 1000 ile çarparak sonucu bulmuş olduk. Bir başka çevirmeye, dönüşümlere girdiğimiz zaman 3000 mililitre kaç litre yapar diyor. O da 3 litre yapar. Nedenine gelince hemen açıklayayım size.
3000 mililitreyi ne yaptım? 1000'e böldüm. Niye 1000'e böldüm? Çünkü mililitre istenmiş, bizden litre mililitre verilmiş, litre istenmiş. 3000'in içerisinde kaç tane bin var? 3 tane var. 0, 0, 0, 3. Ne yaptık? 3'ü yazdık. Geriye dönecek olursak, burada ise tam tersine 2 litre verilmiş, mililitre istenmiş. 2 litre 1 litre 1000 mililitre olduğuna göre 1000'i ne yaptık? 2 ile çarparak sonuca ulaşmış olduk. Demek ki litre verilip mililitre istendiğinde 1000 ile çarparken mililitre verilip litre istendiğinde ne yapıyoruz? 1000'e bölerek sonucu elde ediyoruz sevgili öğrenciler. 7000 mililitre 7 litre, 12.000 mililitre 12 litre, 25.000 mililitre 25 litre. Hep ne yapıyoruz bunları? 1000'e bölerek sonucuna ulaşıyoruz. Kısaca böyle normal şartlarda bölme işlemi yapmaktansa ne yapıyoruz aslında? Buradaki 25.000 mililitrenin 1000'e bölünmesi çok kolay aslında. Kolay yoldan bölecek olursak 3 tane sıfırını sildiğimiz zaman ne yapmış oluyoruz? Sonuca ulaşmış oluyoruz. 34.000 mililitre, 34 litre, 40.000 mililitre, 40 litre. Dikkat ederseniz hepsini ne yaptık? 1000'e bölerek elde ettik. Dediğim gibi şöyle 1000'e normal bölme işlemi yerine sonuçtaki pardon istenen verilen mililitrenin içerisindeki 3 tane sıfırı silerek ne yapıyoruz? Sonuca ulaşıyoruz. 53.000 mililitre, 53 litre, 61.000 mililitre, 61 litre, 38.000 mililitre, 38 litre, 28.000 mililitre, 28 litre, 69.000 mililitre, 69 litre, 140.000 mililitre, 140 litreye eşit sevgili öğrenciler. 96.000 mililitre, 96 litre, 200.000 mililitre, 200 litre, 58.000 mililitre, 58 litre, 620.000 mililitre, 620 litre, 71.000 mililitre, 71 litre ve 52.000 mililitre, 52 litreye ne yapıyor? Eşit oluyor sevgili öğrenciler.
Geldik anlatımımızın sonuna. Aşağıda verilen dönüşümleri yapalım demiş. 4 litrenin içerisinde kaç tane yarım litre var denilmiş. Ne yapacağız? 4 litreyi 2 ile çarparak 2 ile çarparak 4 kere 2 8. 8 tane ne var? Yarım litre. 8 tane yarım litre kaç litre eder denildiği zaman ne yapacağız bu sefer? 8'i 2'ye bölerek. Niye? Çünkü yarım litre verilmiş, litre istenmiş. Burada litre istendi, yarım litre litre verildi, yarım litre istendi. Burada ise yarım litre veriliyor, litre isteniyor. 8'i 2'ye böldüğümüz zaman 4, 4 kere 2 8, 0. Burada da 4 litreye eşit. 36 tane çeyrek litre kaç litre eder demiş sevgili öğrenciler. Bu sefer ne yapacağız? 36'yı kaça böleceğiz? 1 litrenin içerisinde kaç tane çeyrek litremiz vardı? 4 tane çeyrek litremiz vardı. 36'yı 4'e bölerek sonucuna ulaşmış olacağız. 3'te 6, 4 yok. 36'da 4, 9 kere var. 9 kere 4, 36, 0, 0. Evet, gördüğünüz gibi 9 litre varmış 36 çeyrek litrenin içerisinde. 12 tane 500 mililitre kaç litre yapar denildiği için ne yapacağız? 12 tane 500 mililitre, biliyorsunuz 2 tane 500 mililitre 1 litreye eşit olduğuna göre önce 12'yi 2'ye bölerek ne yapacağız? 12'de 2, 6 kere 2, 12, 0, 0. 6 litre bulmuş oluyoruz sevgili izleyiciler. 7 litrenin içerisinde kaç tane 250 mililitre varsa dediğine göre, var dediğine göre ne yapacağız? 7 ile de 4'ü çarparak. Niye 4 ile çarpıyoruz? Kaç tane 250 mililitrenin olduğu isteniyor bizden. 4 kere 7, 28. Bakıyoruz. 28 tane de 250 mililitremiz var sevgili öğrenciler. Şimdi sevgili öğrenciler, sıvıları ölçmek için 4. sınıfların programlarında ne var? Sadece litre ve mililitre var. Oysa 5. 6. 7. ve 8. sınıfta bunların farklı birimlerini de göreceksiniz. Ben şimdi çok böyle kafanızın karışmasını istemediğim için ne yapmam gerektiğini biliyorum burada. Size pek açıklamak istemiyorum bunu. Uzunluk ölçülerini de zamanında açıklamıştım. Daha üst birimleri. Oradaki aradaki birimler arasındaki farkı görmeniz için. Bunda da aynı şekilde birimler arasındaki fark ne olduğunu zaten dersimizin başında da anlatmıştık. O yüzden 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda diğer birimleri de görmüş olacaksınız. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.